Bir videoyla hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda uydu sistemi ayarlarındaki pin kodunu nasıl yapacağınızı size göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu TRT1 ayarlarına girmek için de yapılıyor çok çok. Evet, Samsung televizyonda göstereceğim ben arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada menü tuşu var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Burada görüntü, ses, yayın, ağ, smart özellikler, sistem destek ve benzeri özellikler var arkadaşlar. Görüntüde böyle arka ışığı falan gösteriyor. Sesi zaten söylememe gerek yok. Yayın. Biz yayına gireceğiz. Burada ağ ayarları falan var. Smart özellikleri var. Bilmediğiniz sistem var. Destek var arkadaşlar. Ama biz yayına gireceğiz arkadaşlar. Bu arada Berat da burada. Evet. Yayındaki otomatik ayarlama var. Oradan kanal ekliyorduk. Anten tipi, kanal listesi, kılavuz değil, program yöneticisi değil. Kanal düzenle değil, favorileri düzenle değil, otomatik ayarlama arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, otomatik ayarlama da değil. Kanal ayarları. Yanlış verdik. Buradan da uydu sistemi ayarına gireceğiz arkadaşlar. En altta. Ve ne oluyor arkadaşlar? Bizi böyle bir ekrana götürüyor arkadaşlar. Bu da ne demek arkadaşlar? Uzaktan kumandanızdaki sayı tuşlarını kullanarak pin numaranızı girin. Bu her televizyonda öyle olmuyor ama genelde böyle oluyor arkadaşlar. 0 yazıyorsunuz. 0 yazıyorsunuz. 0 yazıyorsunuz ve 0 yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da açılıyor arkadaşlar. Burada uydu seçimi var. NRB gücü var. LNB ayarları var. Konumlandırıcı ayarlar var ve tüm ayarları sıfırlama var. Biz buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, artık oraya istediğiniz gibi girebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, 0 0 0 0 4 tane çift 0 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.